Bu şehrin yüzlerce yıllık geleneği olan yemekleri var. Bunların tescil altına alınıp bunların geliştirilmesi ama yalnızca aynı tür yemekleri yapmakla değil, artık bu yemeklere bir inovasyon sağlanması gerekiyor. Ki kaldı ki şehrin sektörel ihtiyaçları var, personel ihtiyacı var. Akrediteyiz Milli Eğitim Bakanlığı'yla kurslarımız var. Aşçı yetiştiriyoruz. Ve bu alanda hizmet etmekten, bu şehre hizmet etmekten de büyük gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyorum.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Tuncay Başkan'ın söylediği her şeye katılıyorum. Şunu ilave etmek istiyorum. Bu şehir başarısız olan insanların çok öyle rahat yaşayabileceği bir şehir değil. Başarı sadece ve sadece tek yönlü değil. Eğitim olarak, ekonomik olarak, kültürel olarak bunların hepsi bu şehirde çok önemli. Çünkü Türkiye'de birçok coğrafyada toprağından kaynaklı bir takım özellikler var. Mesela gidiyorsunuz Trakya'da şöyle bir tabir var. Yani adamı toprağa koysanız adam çıkacak öyle. Bizde dünyanın en iyi tohumunu getirin, o toprağa öyle kafanıza göre koyamazsınız. Ekonomik olarak biz bugün Sayın Valimin de söylediği üzere dış ticarette 19 milyar dolarlık bir hacmimiz var. Bizim derdimiz hiçbir zaman bizden büyüğü böyle eleştirmekten ziyade biz eğer ki belli bir ekonomik seviyeye gelmek istiyorsak ki hedefimiz bu, o zaman da belli konulardan kademeler içerisinde, plan program içerisinde bir dönüşüme girmemiz gerekiyor. İş yapacaklar, alışveriş yapacaklar, bir ekonomi oluşacak, orada bir kar elde edecekler ve bunu harcayacaklar.